Evet çocuklar, şimdi kesirleri öğrendik. Birim kesirleri, sayı doğrusunu hepsini öğrendik. Şimdi sıra bir çokluğun birim kesir kadarını bulmayı öğreneceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Mesela bir sınıfta örnekle başlayalım. Hemen bir problemle başlayalım. Bir sınıfta 30 kişilik bir sınıf olsun bu. Sınıfta 30 kişilik bir sınıfın hemen yazayım şuraya. 30 kişilik sınıfın 1/5'i problemi çözememiş. Hadi bulmak isteyelim biz. 30 kişilik sınıfın 1/5'i problemi çözemediyse kaç kişi çözememiş? Bunu bulmak isteyelim. Tamam mı? Öğretmen böyle sinirlenmiş, kızmış. 30 kişilik sınıfın 5'te 1'i çözemiyor falan diye sinirlenmiş olsun. Biz de Allah Allah kaç kişi ediyor acaba diye bir düşünelim, tamam mı? 30 kişilik sınıfın 1/5'i dediğimiz zaman 30 kişi bizim için şu an bu probleme göre bütün demektir. Hani diyoruz ya, hani bir bütünün eş parçalara ayırırız. İşte burada bizim için bütün olan 30 kişidir. 30 kişiyi biz ne yapacağız? 5 tane parçaya böleceğiz. Şimdi sınıfımız olsun şu. Sınıfımızda sıralar var. Biz bunu 5 parçaya bölüyoruz. 1, 2, hiç de denk getiremiyorum şunu. 5 parçaya böldük. Şu bizim sınıfımız olsun. 5 parçaya böldük öğrencileri. Tamam mı? Bunlardan şöyle bir parçası, bir ya, payımız bir ya, bir parçası problemi çözememiş. Bütünümüz ne? Bütünümüz 30. Peki bir tanesi nedir? Ne yapacağız çocuklar? Buradan da anlaşılıyor. 30'u 5 eşit parçaya böleceğiz. 30'u 5'e böleceğiz. 3'te 5 var mı? Yok. 30'da 5 kaç kere 5 30 yapıyordu? 6. 6 kere 5 30. 0'dan 0 çıktı 0. 3'ten 3 çıktı 0. 6 kişi bunun bir parçası. 6 kişi bir parçası. 6 kişi soruyu yapamamış. 1 ile çarpmamıza gerek var mı? Bir parçası 6 ise 6 kişi soruyu yapamamış çocuklar. Başka bir örnek yapalım. Şu kitaptan ben biraz örnek bulayım. Örnek soru bulayım.
Hemen bu soruyu yazayım. 60 liranın 1 bölü 5'i ile etek aldım diyor. Kaç liram kalmıştır desin. Gerisini ben uydurdum. Aynısını yazmadım problemi. Şimdi ben ilk önce bir 60 liranın 1 bölü 5'i ne kadar yapıyormuş ya da 5'te 1'i diğer söylemiyle ne kadar yapıyormuş, ne kadarmış etek, eteğin fiyatı neymiş bunu bulmam lazım. 60 lira benim burada bütünüm değil mi? Baştaki bütün olan param. 60 liramın 1 bölü 5'i ne demek? 60 lirayı 5 parçaya ayıracağım demek. 60'ı 5 parçaya ayıracağım demek. 6'da 5 bir defa, 1 kere 5, 5. 6'dan 5 çıktı 1. 0 aşağı indim. 10'da 5, 2 defa, 2 kere 5, 10. Şimdi 12 lira etek. Eteğimin fiyatı 12 liraymış. Ne demişti bize? Kaç liram kalmıştır? 60 liram vardı. 12 lirayı etek aldım. Eteğin parasını çıkarırsam kaç liram kaldı onu bulurum. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gider. 1 onluk alırım. 10 olur burası. 10'dan 2 çıktı. 8 kaldı. Burada da 5 kaldı. 5'ten 1 çıktı. 4. 48 TL kaldı. Problemimizi de çözmüş olduk. Hemen bir tane daha örnek yapalım. Hep söylenir. 40 kişilik bir sınıfın 1 bölü 8'i neden hep paylar 1? Konumuz birim kesiri bulma çocuklar. O yüzden paylarını hep 1 olan sorular yapıyoruz. Sonra daha fazlasını pay 1 olmayan soruları da çözeceksiniz. 40 kişilik bir sınıfın 1 bölü 8'i gözlüklüdür. Mutlaka vardır böyle problem sorulur. Kaç kişi gözlüklüdür?
Ne yapacağım? 40 kişilik bir sınıf dediğine göre benim bütünüm 40 kişi. 40 kişiyi 8 parçaya böleceğim. 8 gruba ayıracağım. Bu 8 gruptan bir tanesi gözlüklülerin grubu olacak. Gruba ayırdığıma göre 8'e böleceğim demektir. 4'te 8 yok. 40'ta 8 kaç kere 8 40 yapıyor? 5. 5 kere 8 40. 5 kişi gözlüklü. Başka bir problem çeşidi var mı şurada? 120 sayfalık, ben değiştiriyorum biraz daha. Kitabımın 1/6'sını okudum. Kaç sayfam kaldı? Evet, benim bütünüm ne? Kitabın bütünü ne? 120 sayfa. 120 sayfayı kaç parçaya bölmüşüm? 6 parçaya. Bu 6 parçadan bir tanesini okumuşum. Hadi okuduğumu bulayım. 120'yi 6 parçaya böldüm. 1'de 6 yok. 12'de 6. 2 defa. 2 kere 6 12. 0 aşağı indirdim. 0'da 6. 0 defa var. Cevabım 20. 20 sayfasını okudum. Çocuklar lütfen böyle sorularda dikkat edin. Hemen buldum diye şıklarda gördüğünüz 20'yi işaretlemeyin. Soru neyi soruyor bir bakın. Kaç sayfam kaldı? Değil mi? Sana kaç sayfa okuduğunu sormuyor. Kalanı soruyor. O zaman 120 sayfam vardı. 20'sini okudu. 0'dan 0 çıktı 0. 2'den 2 çıktı 0. 1 aşağıya. 100 sayfam kaldı. Kalanı buluyoruz. Tamam mı? Bir tane daha son sorumuzu çözelim, bitirelim artık. Birim kesrini buluyoruz. Nasıl buluyoruz birim kesrini? En son şu sorumda iyice açıklayayım. Başka bir problem daha bulalım. Diyor ki babam 48 yaşındadır.
Ben ise babamın yaşının 1/6'sı yaşındayım. Ben kaç yaşındayım? Bütünümüz ne? Babanın yaşı. Çünkü babanın yaşının 1/6'sını soruyor. Babanın yaşı 48 ise biz babanın yaşının 1/6'sını yani 6'ya bölünmüşünü, bakın ne yapıyoruz? Paydaya bölüyoruz çocuklar. Çünkü payda bize neyi söylüyordu? Bütün kaç parçaya ayrılmış onu söylüyordu. 48'i paydaya 6'ya bölüyoruz. Babasının yaşının 6'da 1'i. 4'te 6 yok. 48'de 6. 6 kere 8 48. 8 kere 6 48. Ben kaç yaşındaymışım? 8 yaşındayım. Babamın yaşının 6 parçasından bir tanesi. 6'ya böldük. Bir parçası da 8 yaş. Evet. Bununla ilgili de bir bol bol problem bulabilirsiniz. Çok kolay, her şeyi anladıysanız, buraya kadar yavaş yavaş gittiyseniz, anlayarak, oturarak gittiyseniz bu sorular çok kolay çocuklar. Görüşmek üzere. Bol bol soru çözün.